Merhaba efendim. İyi akşamlar. Dünkü sohbetimizde adeta dünyaya öcü gibi tanıtılan bir İslam dolayısıyla insanlarda oluşan korkulardan söz etmiştim. Şimdi İslamiyet gerçekten bugün dünya üzerinde korkulan en büyük öcü, umacı gibi kabul ediliyor, anlatılıyor. Halbuki İslamiyet benim 30 yıllık araştırmalarım sonucunda tespit ettiğim bulgulara göre hiç de böyle bir öcü umacı değil. Ve böyle olduğuna gerçekten eğer bu sohbetlerimizi takip ederseniz siz de kesinlikle karar vereceksiniz. Niçin İslamiyet umacı değil? Önce kesinlikle bilmemiz gereken bir konu var. O da insanla Allah arasına hiçbir aracı kurumun veya kişinin giremeyeceği gerçeği. Batı İslamiyeti bırakın, kendi dinlerini dahi tam anlayamadığı için böyle bir aracı kurumun oluşmasına müsaade etti veya böyle bir oluş içinde kendini buldu. İnsanlar kiliselere kilise görevlilerine belli paralar vererek yardımlar yaparak dindar olabiliyorlar. Onlara hoş görünmedikleri takdirde de dinden afaroz edilebiliyorlar. Halbuki İslam dini inanç sistemine göre bizim hiçbir aracı kuruluşa, teşkilata, derneğe ya da başka bir topluluğa ihtiyacımız yok. Şu anda dünya üzerinde senin Allah adına konuşma yetkisi yoktur. İslamiyeti e Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bize tebliğ etmiştir. Ve Kur'an hükmüne göre de onun görevi tebliğ etmek, müjdelemek ve bizi gelecekte karşılaşacağımız tehlikelere karşı uyarmaktan başka bir şey değildi. Hz. Muhammed Aleyhisselam insanlar üzerinde zorlayıcı kesinlikle değildi. Ve ayrıca getirdiği dinde de asla zorlama yoktur. Hz. Muhammed Aleyhisselam bize dini tebliğ ettikten sonra o gün için kendi çevresindeki insanlara yardımcı olmak üzere Hazreti Ebu başı sıkışan gelip ona sorsun. O kendilerine yardımcı olur düşüncesiyle bıraktı. Daha sonra Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali hilafet görevi yaptılar. Ve Hz. Peygamber'in benden sonra hilafet 30 yıldır şeklindeki açıklamasıyla birlikte de gerçekten 30 senenin sonunda hilafet olayı sona erdi ve saltanat devri başladı, sultanlık devri. Krallıklar, sultanlıklar, imparatorluklar devri. Esas itibariyle bunlar İslamiyet'in konusu değildir. İslamiyet adına, Kur'an adına, Allah adına konuşma yetkisi de dünya üzerinde hiç kimsede mevcut değildir. Ben şu anda size İslamiyet, Kur'an ve İslam'ın düşünce sistemiyle ilgili bazı şeyler anlatacağım. Fakat ben dikkat ediniz lütfen. İslam hakkında konuşacağım. İslam adına değil, İslam hakkında herkes düşünebildiği, araştırmaları sonucunda elde ettiği bulguları kadar konuşabilir, fikirlerini çevresiyle paylaşabilir. Ama bu sadece ve sadece bir paylaşımdan öteye geçemez. Geçme hakkı ve selayiyeti kimsede değildir. Bana sorarlar çeşitli konularda, ben de o konularda fikirlerimi, bilgilerimi çevreme anlatırım. Ama bu benim hiçbir zaman bir İslami önder, bir lider, bir şey, bir hoca olmam anlamına gelmez. Ve bu herkes için de böyledir. Her topluluk kendi içinde bilgisine, düşüncelerine güvendiği kişiyi kendine baş seçebilir. Bu doğaldır. Ama o kişi sadece kendi düşüncesini paylaşanlara önderlik eder. İslam adına hareket etme yetkisi ve selahiyeti dünya üzerinde dediğim gibi hiç kimsede mevcut değildir. Bunu böylece kesin olarak bildikten sonra, öğrendikten sonra şimdi İslamiyet'in Bizi uyardığı çok önemli bir konuya temas etmek istiyorum. Bu konu nedir? Bu konu ölüm ötesi yaşam konusudur. Kur'an'da hemen herkesin meal olarak da bildiği o kaldırdığımız cenazelerin üstünü örtülen yeşil örtüde sırma ile yazılı bir ayet vardır. Bu ayetin meali şöyledir. Bütün insanlar ölümü tadacaktır der. Bu konu inanın ki hayatımızdaki en önemli konulardan bir tanesidir. Yani Kur'an bize bildiriyor ki insanlar ölmez. Ölüp de yok olmaz. Ölüm bir son buluş, yok oluş değildir. Ölüm tadılan bir haldir. Yani kişi bu bedeni kullanamaz hale gelir. İşte bu o kişinin ölümüdür. Ölümü tatmasıdır. Ve bu bedeni kullanamaz hale gelmenin hemen akabinde hemen sonrasında o kişi şu andaki aklıyla, şuuruyla, duygularıyla, değerleriyle yeni bir bedenle yani eskilerin ruh beden diye tarif ettiği bizim bugünkü bilimler ışığında mikrodalga beden diye isimlendirebileceğimiz bir bedene sıçrama yaparak yaşamına devam eder ve o sıralarda çevresinde olup bitenleri de görmekte devam halindedir. Şimdi bu ölüm konusu gerçekten çok enteresan ve iyi fark edilmesi gereken bir konu. Çünkü İslam'ın gelmesinin ana sebeplerinden bir tanesi ölüm sonrası yaşam gerçeği Evet, inşallah bu konuya yarın akşam devam edelim. Şimdilik hoşçakalınız.